Güzelliğinizi tamamlayan Hatay Kuyumcusu Berlin, Ramazan yolcularını sunar.
Evet efendim, Mönchengladbach en büyük marketi Bülent abimizin Aymar. Aymar Pot diyor. Öyle bir parkı var. Allah Allah, doldur doldur mis gibi, öyle hiçbir markette olmayan park. Ta ana yolda çok güzel bir mekan burası efendim. İçinde yok yok. Her şeyin en güzeli, en lezzetli sebzeleri, meyveleri, kasabı, fırını, bakliyatı, et ürünleri, süt ürünleri hepsi ve fazlası burada Aymar'da Bülent abimizin, Bülent kardeşimizin mekanında efendim. Yıllar önce yine geldik, burayı çektik. Görüyorsunuz her şey yerli yerinde. Elmalar, domatesler, salatalıklar, kavunlar, karpuzlar hepsi burada. Armut. Efendim burada portakalımız da var. Gökhan Güney de burada. Merhaba ablacığım.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Hemşerim benim İskenderunlu.
İyiyim.
Vallahi İskenderun, yer İskenderun, Hatay.
Evet.
Allah kimseye böyle acıları göstermesin.
Büyük geçmiş olsun memleketimize.
Malatya'mız, Diyarbakır'ımız, her taraf öyle.
İçler acısı durumlar.
Amin, aman hiç hatırlatma.
Sağ olasın.
Öyle.
O birazcık gülen yüzümüz tamamen gülmüyor öyle bunları bahsettiğiniz zaman vallahi.
Dualarımız memleketimizdekiler için. Allah hepsine acil şifalar diliyorum.
Aynen.
Ölenlere rahmet diliyorum hepsine.
Herkese iyi Ramazanlar efendim.
Oldu.
Mutluluklar diliyoruz, sağ ol.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Selam söyle buradan herkese.
Öpüyorum herkese.
Evet Gökhan kardeşim.
Görüşürüz hemşerim.
Sen bakıyorum yine bulmuş.
Vallahi bakıyorum, tadına bakıyorum ya.
Mandalini bulmuş götürüyor.
Şimdi bunu kalite kontrol.
Evet.
Bakıyorum yani şimdi öyle bir şey ki mandalina sulu olması için bir, bir onu ellediğin zaman bir şekli vardır.
Evet. Bıcık bıcık yapacağım.
Bakıyorum evet vıcık vıcık yapıyor. Bakıyorum şimdi.
<laughs> Oh.
Hmm.
Efendim, hayırlı Ramazanlar dedi. Ama Ramazan iki gün sonra, ben şimdi bunu yiyorum.
Tabii tabii daha, daha iki gün sonra.
Daha iki gün sonra bir çekimi önceden yaptığımız için
Afiyet olsun. Baba nasıl?
yiyebiliyoruz. Yarın oruç tuttuğumuz zaman yiyemeyeceğiz bunu.
Bir dakika kaçırmayayım şurayı. Merhaba. Neler aldın? Doldurmuşsun marketin maşallah. Her şey burada. Aymar'da. Her şey Aymar'da. Limonu almış, eti almış, etlere bak. Oo maşallah, afiyet bal şeker olsun. Ramazan geliyor tabii. Onun için hazırlık.
Aynen.
Ramazan, evet Allah. En güzeli. Nasılsın abi? İyisin.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Sağ olun. Sağ ol. Nasıl marketimiz?
İyi, güzel. Yani.
Devamlı geliyorsun buraya.
Evet, geliyorum evet.
Aymar kalite.
Yani evet.
Mönchengladbach. Bülent Baba'nın mekanı.
Evet. Yani seviyoruz, geliyoruz öyle sık sık mümkün.
Nerelisiniz?
Ee, Kütahya.
Kütahya.
Evet.
Selam buradan Kütahya.
Evet. Kütahya'ya selam. Merhabalar.
Sağ olasın. Evet efendim, Kütahya, Antep, Maraş hepsi bizim. Hepsi bizim kardeşlerimiz. Hepsi gelir, alışveriş yapar ve giderler değil mi?
Evet evet. Ee, e, Ramazan için normal hazırlık, evet.
Sen ne aldın, ne alıyorsun? Hazırlık. Helal olsun.
Ö- Market iyi, memnunuz, biz devamlı buraya geliyoruz.
Nasıl marketimiz?
Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun bu depremden dolayı.
Evet, evet. Aman aman, evet.
Hayatını kaybedenlerin hepsinin Allah sabırlar versin, acılarını.
Sağ olasın.
Ee, onun haricinde burada markette işte Ramazan alışverişi, normal şeyler her zamanki gibi.
Sağ olasın. Nerelisin?
Kayseri.
Kayseri'ye selam buradan.
Herkese selam sevdiklerim.
otuz sekiz.
otuz sekiz.
Evet, evet. Evet efendim. Efendim bu güzel programımızı sevgili e, Abdullah abi ta Berlin'den, Hatay kuyumcusu Berlin bize destek verdi. Ana sponsorumuz oldu. Cemil Kasapoğlu var olsun. Ve de e, Abdullah Baba sevgili çocukları, e, neydi çocuğun ismi abimizin? Hepsine buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Çok süper insanlar onlar. Evet işte Mönchengladbach Aymar.
Dünyasında ne güzel yaşamıştık.
Merhabalar, merhabalar. Maşallah.
Nasılsın?
Bütün Aymar'ı almışsın ya.
Öyle ya, Ramazan.
Neler aldın?
Ramazan işte.
Hazırlık.
Hazırlık.
İyisin.
Allah şükür, sen nasıl?
Nerelisin?
Kayseri'se diyorum.
Kayseri, Kayseri.
Deluxe'de çalışıyorum ya.
Evet. Helal olsun sana.
Unuttun mu ya?
İyi değil mi?
<laughs> He, Allah şükür.
Oldu peki.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Güle güle baba. Kayseri de bizim, Hatay da bizim, Adana bizim, her taraf bizim. Türkiye olsun yeter ki. Burası da içerisi. Bak Gökhan Baba. Burada full var, full, full. Hah. Görüyor musun? Bakla. Aman aman ne severim bunu ben ya. Vallahi billahi.
Üzümler, erikler, narlar. Ondan sonra armudun en güzeli mandalin, ayva. Bu neydi baba?
Bu aynı portakal ama farklı cinsi.
Greyfurt, greyfurt. Ama greyfurt olmuş ya.
İşte greyfurt işte yani. Portakalın sülalesinden.
Peki bu ne abi?
Hangi pırasa? Hangisi? Alttaki ya.
Evet.
Bu şey bu ya. Turp.
Evet.
Turp.
Sahi mi söylüyorsun?
Tabii. Turp ya.
Her şey güzel efendim, taze. Bütün e, kardeşlerimiz gelmiş buraya. Ramazan gelmesi nedeniyle şimdiden dolduruyorlar. Değil mi efendim?
Tabii tabii. Bu da kabak. Bak kabak.
Evet.
Ama salatalığa benziyor değil mi?
Kralı bu bak.
E yani o da o da.
Evet efendim, Aymar. Şimdi kasaba gideceğiz.
Hazanımı çiçek çiçek bahar eyler, bir gülüşün hazanımı çiçek
Kolay gelsin baba.
Sağ olasın abi.
Kes bakalım nasıl kesiyorsun bunu ya.
Burada su tanasın abi yemeklik.
He?
Su tanasını yemeklik var.
Allah Allah.
Ha, bundan abi ya. Sade et var ha.
Hepsi et he.
Çorbalık et.
Çorbalık. <laughs> Çok güzel. Ne güzel. O burada da abimiz kesiyor. Kes bakalım. Nedir bu abi?
Bu kuzuymuş abi.
Hmm. Tabii hepsi ustanın elinde. Berberi usta, kasabı usta, etçisi usta, her şey usta değil mi?
Yani öğrendik abi işte.
Kameraman zaten çekiyor. <laughs> Nerelisin?
Ben Suriyeliyim abi.
Oo.
Batman'da oturdum.
Ne güzel.
Dedemler Mersin'de. Ben Mersinliyim aslında.
Ne güzel. Eski, eski o bu işi orada mı öğrendin?
Eski dedemler Mersin'deymiş. Evet.
Ne güzel.
Değen elin cehennemi cennet eyler, bedenime değen
Nerelisin?
Adana.
Adana bak. Ben de acım var.
Bizim de var.
Buranın sahibi biliyorsun Bülent de Adanalı.
Evet.
Yıllardır burada aslan gibi bu güzel Aymar'ı çalıştırıyor değil mi? Seviyorsun.
Evet, seviyoruz tabii canım.
Her şey var maşallah.
Maşallah. Her şeyimiz var.
Değil mi? Sağ olasın. Eyvallah.
Eksiğimiz yok.
Evet. Evet efendim. Adanalı kardeşimin dediği gibi herkes sırada burada. Bizim kasap meşhur burada. Tavuklarımız. Bu, bunlar nedir abi bunlar?
Nerede abi?
Bunlar
Bundan e, sultana kaburga.
süt, dana, kaburga.
Sultana kaburga var. Sultana onkol var.
Bunlar.
Dana kaburga var.
Evet.
Bu hepsi çorbalık et güzel.
Her bir sözün büyü gibi sana bağlı.
Evet efendim geldik. Salam, pastırma, sucuk görüyorsunuz. Bütün firmaların yayla var. Öz yerem var. Ve senin suntatın var. Bak, Bagdat suntat. Ne güzel. Yedo. Yayla, yayla. Adı da başka, tadı da. Efendim bunu böyle açıp yiyorsunuz. Wiener sosis. Peynirli bu. Çok süper. Yaylanın böyle peynirlisi. İşe gittiğin zaman götürüyorsun. Çantadan çıkar, aç ve ye. Ne güzel. Yoğurtlar Gazi, Yayla. Bütün büyük firmaların tüm çeşitleri yalnız Aymar'da. Aymar'da yok yok. Yörem, künefe kadayıf, peynirli Hatay'ımızın. Evet, her şey var görüyorsunuz.
Daha derin bedenime
Herkes burada. Alışverişte. Kasamız burada. Maşallah yetiştiremiyor hanımefendi. Değil mi? Merhaba. Yetiştiremiyor. Her şeyiyle dört dörtlük bir bir market efendim. Marketimiz. Güzel marketimiz. Dedik efendim Adanalı Bülent Baba bu işi bilir dedik. İşte geldi ta Hollanda'dan. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyiz, sağ ol. Siz nasılsınız?
Bastı gaza geldi. on iki dakika dedi. Tam on dakika otuz saniyede geldi. <laughs> Nasılsın abi?
İyiyim abi, sağ ol. Hoş geldiniz.
Sağ olasın. Ne yapıyorsun abi Hollanda'da?
Alışverişe gittik yine.
Alışveriş. Ne güzel.
Müşterilerimize taze meyve sebze getirmeye gittik. Onu da getirdik, evet.
Vallahi. Maşallah dışarısı o kadar kalabalık ki şey olarak yani sebze, meyve. İnsanlar da ne güzel alışveriş yapıyor. Ve ayrıca buyurun efendim buyurun. Ve ayrıca Ramazan hazırlığı değil mi?
Evet.
Gel Gökhan Baba, Adanalı, Adanalıyık, evet Allah.
Gökhan abi, hoş geldin.
Nasılsın? İyi misin baba?
İyiyim, sağ ol.
Daha önce de gelmişti biliyorsun.
<clears throat> Biliyorum, bilmez miyim ya bak.
Bize kebap yedirmişti.
Aa,
Ne kebaptı be.
otopark bizim şeyi, buraya giriyorduk ya.
Şey, park yeri diyorsun.
Tabii.
Evet.
Daha gelirken dedim ki bu park yerini hatırlıyor musun dedim ya sana.
Evet. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Evet, alışveriş yapmış kardeşimiz. Ne güzel. Bir değişiklik yapıyor musun Ramazan'da? Mesela.
Evet, Ramazan angebotu yaptık.
Mesela angebot yani indirim efendim, indirim.
Müşterilerimize sunduk. Evet, in, indirimlere başladık. Evet. İki gün, üç gün önceden başladık. Sağ olsun müşterilerimiz de geliyor, gördüler, şey yaptılar. Bayağı beğenir.
Mesela ne? Ne?
Ee, peynirinden, sucuğundan, zeytininden her şey.
Her şeyini yani meyvesi, meyvesinden, sebzesinden yani
Yani Ramazan içerisinde ne kullanacaksa. Aynen.
Mesela yaylası, Ege Türk'ü filan bunlar indirim yaptılar değil mi?
hepsi.
Evet, evet, evet. Hepsi yaptı.
Vallahi yoğurtları, sosisleri, salamları, peynirleriyle on numara hepsi bak.
Bu arada da e, depremzade e, şeylerini Allah rahmet eylesin.
Hep söyledik, söylüyoruz zaten.
Onu unuttuk. Biz de beraber üzüldük. Yani biz yurt dışında olsak da dahi burada beraber üzüldük, beraber şey yaptık. Ee, Allah rahmet eylesin kalanlara.
Aynen. Gökhan kardeşimin de ablasının kızı.
Ben çok, biz altı kişi.
Altı kişi.
Altı kişiyi kaybettik.
Onları hep düşünsek yaşayamayız.
Ee,
Sen sağ ol.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Sağ olasın.
ölenler tabii öldü, Allah rahmet eylesin falan da. Abi şimdi bir sürü yerlerde bir sürü yıkılmalar oldu. Fakat Antakya'yı bilirsin, gitmişsindir mutlaka Adanalar olarak.
Evet, evet, evet.
Bilmez mi ya?
Ya Antakya yok oldu abi ya. Yani bir şehir yok oldu. Tarih yok oldu ya. Antakya'nın tarihi çok önemli ya, yılların yani dünyada dünyada en eski bir şehirdir biliyorsun
O insanların
Aynen.
Antakya.
Kültürlerin buluştuğu şehir.
Tabii ya.
Ya.
O yok oldu abi, yok, temelli yok.
bu insanları görüyor.
Hatta ve hatta şey düşünüyorlar şimdi.
Benim kızım gitti, oğlum gitti diyor. Ağlıyor.
Tekrar yapacaklar ama e, şeyi şehri e, normal yani alışveriş şehrini yine Antakya'da yapacaklar.
Başka yere mi taşıyacak?
Fakat yerleşim da, daha doğru.
Dağ tarafı evet. Ama kimse istemiyorlar, söyleyeyim.
Abi istemiyor diye bir şey yok ya.
Biz yerimiz merkez diyorlar, bizi gönderiyorlar da dağ başı.
İstemiyor diye bir şey yok yani bu.
Tabii neyse o yapılıyor, değil mi?
Aynen.
Çünkü orası çok fena. Yani altı çok cıvık. Amik Gölü, Amik Gölü var biliyorsun.
Gerisi ya ya amik ya ya.
Eskiden göldü orası, Amik Ovası.
Havalanı bile yeri kötüydü.
Tabii her şeyi.
Onu işte devlet bir şeyler yapacak. Kendi açısından bir şey yapacak, düzgün bir şey yapacak ise.
İnşallah, evet inşallah. İnşallah.
Bir şey olmayacak.
Başka bir, başka bir diyeceğim var mı şey? Bizim kardeşlerimize Ramazan.
Ben Ramazan mübarek olsun bütün tüm Müslüman cemşini.
Aynen. Evet.
Ee, hayırlarla geçmesini diliyorum. Ee, müşterilerimizle bekliyoruz.
Bekliyoruz. Olay bu.
Dükkanımızda bekliyoruz.
Az önce bir çiğ köfteydi gördü Hataylı, Hatay, Hatay diyorum ya.
Şey Diyarbakırlı.
Has
Urfa, şey Antep.
Evet, komşumuz çiğ köfte yapıyor.
Antep ne güzel ya. Ben dedi bütün bütün her şeyi zerzevatları buradan alırım. <laughs> Aymar'dan.
<laughs>
<laughs> Zaten zaten bir restoran var burada.
Ama ben
Oo, süper.
sonra ben, ben mesela
Mevlana. Ona gideceğiz.
Evet, tamam.
Mevlana. <laughs>
marketi bu sefer daha güzel gördüm.
Ya değişiklik yapıyoruz.
Evet.
Her sene bir değişiklik yapıyoruz.
Çok daha dolu.
Evet.
Daha böyle yani o zaman da iyiydi de şimdi albenisi oldu dediğin gibi.
Albenisi oldu şu an. Ya.
Sanki kalite çoğalmış.
Aynen.
Değil mi?
Her sene bir kalite arttırıyoruz.
Hissettir, hissettiriyorsun baba.
Ya ya ya.
<laughs>
Adımız kalitemizdir. Aymar, Aymar.
ee, eş ismi?
ضحى.
Doha. منين حضرتك؟ منين؟
من سوريا، من درعا.
من درعا.
نعم.
Allah versin. نحن قريبين على سوريا كثير.
من وين حضرتك؟
من لواء اسكندرون، من ريحانية أنطاكيا و نحن قريبة على حلب.
آه أهلا وسهلا. آه تشرفنا، أهلا وسهلا. آه أيوه، أهلا وسهلا فيكم.
آه أنا أنا من ريحانية، بتعرف سمعتي الريحانية؟
لا، أنا طالعة من <laughs> أنا صغيرة من سوريا.
إيه، باب الهوى.
آه باب الهواء أمبلا سمع فيها.
باب الهوى آه قريب علينا. Yani عم تشتغلي هون ها؟
أهلا وسهلا، تفضلنا. صح.
Burada çalışıyormuş efendim. Ee, kendisi Suriyeli aslında, من Suriye. Ama عم تشتغل هون. Ee, كم سنة صار لك؟ Kaç senedir burada çalışıyorsun diye sordum. عم تشتغلي هون؟
آه لا، أنا مبلشة جديد، بس إنه أبوي هون بيشتغل.
Ha.
آه هو شيف على الخضرة، وأنا هون عم بشتغل لأنه بدي أسوي الشهادة، يعني إنه هيك nebenbei.
Ha ha ha. إيه إيه شو عم عم تتعلمي التركي؟
لا <laughs> صعبة.
ليش؟ لا ما تعلمي. إيه.
تكفي عربي وإنجليزي وألماني.
<laughs>
<laughs>
Dedim Türkçe biliyor musun? Öğreniyor musun? Yok zor dedi. <laughs> Tamam şükran. Şükran.
عفوا.
Nasılsınız?
Hatay İskenderun.
Merhaba merhaba.
Ay çok duygulandım. <laughs>
Sağ olun siz.
Teşekkür ederiz. Sebep?
Allah iyilik versin.
Hayırdır inşallah.
Vallahi işte böyle çekiyoruz.
İyi, tekrar hoş geldiniz.
Firmaları çekiyoruz.
Bunların da kayıpları varmış.
Kayıplarımız var.
Olmaz mı bizde?
Ben oradaydım zaten. Yeni geldim.
Bizde altı kişi var.
Siz Adana'da. Arkadaşlar gitti, akrabalar gitti.
Ee, hayır, Reyhan, ben Reyhanlıyım.
Re Reyhan. Reyhan mı?
Esas da Reyhanlı'da olmadı.
Bizim İskenderun.
Antakya'da oldu.
Antakya'da.
Antakya'da benim ablamın kızı var. Orada öğretmen kendisi.
Abi çerezde bu Anatolia lider galiba değil mi?
Evet, çeşitleri çok. Kuru meyve olsun, şey olsun. Yeni yiyicilere şey yapıyor.
Anatolia.
Evet.
Bizim Mustafa abi dağıtıyor bunları galiba.
Evet, Mustafa Baysal.
Vay vay meşhur eski.
Anatolia bizim Antakya değil mi? Anatolia, Anta
Diyor Antakya o başka.
Evet.
Bu Anatolia.
Anatolia, Antalya yani bu Anatolia'nın bir anlamı var abi yani.
Bunlar
Niye Anatolia?
Anatolia şey,
Olur mu? Antalya'ya Anatolia diyorlar eski.
Aynı.
öyle mi?
Ya ya.
Tabii.
Anatolia.
Oo, aşk olsun ya.
Orilla. Bu da on, onun mu? Orilla.
Bu çekirdekler bunlar.
Hep onun ha?
Baksana şey içini bile çıkarmış.
Bak Antep fıstığı Anatolia.
Çekirdek içi bile.
Göster onu.
Bak.
Yani hepsi var burada diyorsun değil mi?
Kabak çekirdeğinin içini bile çıkarmış. İnsanlar yorulmasın diye. Bu şekilde yapmışlar. Yani çok güzel bir şey ya.
Helal olsun Anatolia. Anatolia Mustafa Baysal. Allah'ını.
O kabak çekik şey mi abi, kavrulmuş mu?
Her çeşidi var maşallah.
Ağırlıklı ama bak öyle daha ağır.
Hem çeşit çok, müşteriye talep, arz talep açısından.
Evet.
Yani diğer çeşitler de var. Ama genelde tadımda gidiyor ya yani ya.
Vallahi ucuz, ucuz hemen. Ekonomi.
Sonunda çaldım kalbini, kazanıverdim sevgini. Gönlüne zincir vurma, saklama hislerini, saklama hislerini. İlla ki, illa ki seveceksin illaki, illaki.
Sen bir tanesin, ne güzel oturmuşsun buraya.
Biliyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl işler nasıl?
Çalışıyoruz iyi çok şükür.
İyi değil mi? Helal olsun sana vallahi. Burada sen oldun mu değişiyor.
Öyle mi diyorsunuz bilmiyorum.
Nereliydin?
Bitlis.
Bitlis. Evet. Bitlisli. Hanımefendi de güzel. Bitlis'e selam söyle.
Yok bilemediniz. Beş minare.
Beş minare. Tabii Bitlis'e beş minare.
Lütfen.
Selam söyle beş minare.
Söyleriz. <laughs>
El salla. Mikrofona. Bak. Haydi.
Yerin gönlümde mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor deniz.